Avrupa Kupalarının ardından sizlerle birlikteyim. AZ Alkmaar Galatasaray karşılaşmasını konuşacağız. Bir kere Galatasaray bence bu turda zaten olmamalıydı. Kura itibariyle, oynadığı rakipler itibariyle. Bakın Young Boys'a elendikten sonra Rigas, PAOK, Dinamo Kiev, yine AZ Alkmaar gibi rakiplerle, Tottenham belki bunların içerisinde en ciddi olanı. Son olarak Ajax karşılaşması. Bu rakiplerle oynadı Galatasaray ve ilk 8'in içerisinde kalabilirdi. Belki de kalmalıydı. Benzer rakiplerle oynayan Anderlecht mesela, değil mi? Daha iyi bir takım değil, daha iyi bir kadro değil, görüyorsunuz. Galatasaray'ın bu kadrosuyla, bu transferleriyle 3. sezona girdiği teknik direktörü Okan Buruk'la birlikte bir kere zaten bu kurada olmaması gerekiyordu. İkincisi AZ Alkmaar'ı Fenerbahçe maçında gördük. Galatasaray'la karşı karşıya bir kere daha oynadı. Toplamda 3 maç oynadı bizim takımlarımızda, 270 dakika. Oyun üstünlüğünü ne zaman verdi? Galatasaray'a karşı 10 kişi kaldıktan sonra ilk oynadığı karşılaşmada. Şimdi bu kadar gördüğümüz, tanıdığımız bir rakibe karşı böyle bir oyun da maalesef çok üzücü. Ama aslında şuraya bakmak lazım. AZ Alkmaar nerede oyun olarak? Galatasaray nerede? Bizim takımlarımız nerede? Bir kere AZ Alkmaar'ı zaten tanımak gerekiyordu diye düşünüyorum. Çok hızlı hücuma çıkan, birlikte hareket eden çok dinamik bir takım. İyi oyuncuları var. 21 yaş altında çok genç oyuncuları var. Bu takıma karşı ilk maçta yine oynanmış ve işe yaramamış, yine üçlü savunma ve ikili forvetle Galatasaray Okan Buruk tercih ediyor. Şimdi elinizde belirli bir seçenek yok. Bir sürü oyuncu eksikliği var, cezalı oyuncular var, oynamayan isimler var. Bunu anlıyorum. Yedek kulübesine bakınca gerçekten oyuna müdahale edebileceği veya çıkartabileceği başka bir 11 de yok. Ama Okan Hoca bundan da şikayet ediyor mesela ilk 11'im sızmış diye. Yani ilk 11 sızmasa ne olacaktı? Zaten aslında oynayabilecekler belliydi. Ama saha içerisindeki diziliş anlamında bence sıkıntı var. Ki bu maç içerisinde neredeyse 8-10 kere dizilişi değişti Galatasaray. Ya şunu anlamakta gerçekten güçlük çekiyorum. İlk maçta Batshuayi ve Osimhen'le oynanan ve sonuç vermeyen bir oyuna neden Barış Alper ve yeni transfer Morata ile ısrar edilir? Geride de üçlü savunma ve Berkan kullanılır. Ve yine Kaan kullanılır. Ya bu kadar transfer yapılmasına rağmen, kaç transfer dönemi geçmesine rağmen Sacha Boey'dan itibaren ve öncesinden itibaren ne bir sol bek ne bir sağ bek Galatasaray tutturamadı. Angelino'lar, Jelert'e verilen 9 milyon, Köhn, Jakobs nerede? Eğer sağlık heyetinin bir raporu varsa, ki bunu ben söylemiyorum, basına da çıktı bu. Bu oyuncunun transfer edilmemesi kronik sakatlığı olduğu yönünde. Bu da büyük korkunç bir durum Galatasaray adına. Bakın ne zor bir dönemde kalıyorsunuz. Sezon başı geç yapılan Szalai transferi yüzünden onu listeye yazamadınız. Ne oldu? Şimdi yazdınız. Bu sefer Lemine'yi yazamadınız. Carlos Cuesta mı Lemina mı? Lemine'yi yazamadınız. Veya hangi oyuncu geldiyse. Eliniz iyice daraldı. Sezon başı geç yapılan transfer, sezon ortasında Frankowski belki daha önce alınabilseydi belki Okan Hoca Frankowski yazacaktı. Şimdi transferler bir türlü gelmiyor. Eksik yerlere, başka yerlere transferler yapılıyor.
Buralardan da istenilen verimler alınamıyor. 200 milyon, 100 milyonluk transfer yapılıyor. 70-75 milyonluk maaş bütçesi var. Sizin dörtte biriniz olan bir takım, çok daha genç bir takıma karşı hezimet, sahadan siliniyor. Ve geçen sene de Sparta Prag maçında aynı durum olmuş ve yine Kaan oynuyor, yine kırmızı kart. Yine Berkan. Oyuncuları suçlamıyorum, yanlış anlaşılmasın. Bunlar bizim milli takım oyuncularımız. Okan Hoca'yı da suçlamak istemiyorum. Ama artık bu kadar da açık ve alenen tekrar eden bir yanlış olabilir mi? Geçen sene de bu durum var. Bu sene de aynı durum var. Bakın AZ Alkmaar Hollanda Ligi'nde şampiyonluğa oynayan bir takım değil. Ama küçümsenecek bir takım da değil. AZ Alkmaar her yıl altyapıdan düzenli olarak oyuncuyu lige çıkartıyor. Ajax'a satıyor. İşte Matthijs de Ligt oradan Juventus'a gidiyor. Ne bileyim Koopmeiners, Teun Koopmeiners. AZ Alkmaar'da kardeşi oynuyor. Pierre Koopmeiners. Ali Rıza Brighton'a gidiyor işte, İranlı oyuncu. Oluyor. Bir sürü oyuncu sayabilirsiniz. 10 milyonlar, 18 milyon eurolar. Oradan sonra 50 milyona falan gidiyor oyuncu Atalanta'dan Juventus'a. Şimdi böyle bir takımdan bahsediyorsunuz. Bugün oynayan oyunculardan bir kısmı Mayukuma mesela dağıttı Galatasaray savunmasını. Osaka'dan alınmış, Japonya'dan alınmış oyuncu 800 bin euroya. Birkaç sene içinde zaten transferde göreceksiniz. Bu yıl, bir dahaki yıl Avrupa'da oynatıp Hollanda'da Ajax'a satıp, PSV'ye satıp, Feyenoord'a satıp zaten bu oyuncular çok üst düzey oyuncular olacak. Arne Slot da bu takımdan çıktı. AZ Alkmaar o 2010'larda olduğu yerde değil, çok iyi bir akademiyle çok iyi oyuncu yetiştiriyor. Bunu görmek için zaten bizimle oynadığı maçları görmek, izlemek yeterli. Bu kadar dinamik birlikte oynayan bir takıma karşı onca yıldızın transfer edildi ancak birlikte oynayamayan, saha içerisinde nasıl bir dizilişte duracağını göremeyen bir Galatasaray. Bu karşılaşmanın ne olacağı çok belliydi. Bu kadar yer değişikliği olur mu? Ya da neden ileride zaten işe yaramamış bir ikili forvetle, yeni iki forvetle, bir tanesi Morata, geride üçlü savunmayla başlanıyor? Madem 3 stoperle oynanacak, bu kadar ısrar edilecek, elinizde Kaan, Abdülkerim var, tamam. Bir tane de Cuesta, o da sol oynayabilir. Üçlü böyle oynayabilirsiniz. İkinci yarının başında dörtlüye dönüldü. Abdülkerim, Cuesta yapıldı. Berkan sola geldi. Kaan bu sefer sağa geldi. Okan Hoca söyledi sarı kartı var diye. Onu sağa attı, bildiği mevkiye attım dedi. Madem bu olacak, keşke maçın başında olsaydı veyahut da ona buraya birazcık daha ısrar edilebilirdi Kaan atıldıktan sonra da. Ama bu iş sadece savunmada bitmiyor. Orta sahada da çok büyük eksik vardı. Kerem Demirbay belki Malmö maçından beri ortada yok. Neden? Barış Alper'le Morata'nın ileride olması savunma anlamında ne katkı sağladı? Galatasaray'ın oyunu 6-7 maçtır geri gidiyor. Okan Hoca bir türlü buna müdahale edemedi. Belki transferlerle müdahale edecek. Çok ciddi böyle haksızlık da yapılmasın Okan Hoca'ya.
Bu zamana kadar getirdikleriyle. Ama Edirne'yi geçtikten sonra Galatasaray'ın defosu çok net ortaya çıkıyor. 1,5 yıldır. Bakın Young Boys maçı, Prag maçı, Kopenhag maçı, Molde maçı, Rigas maçı, Dinamo Kiev maçı. Galatasaray'ın kadro kalitesine para olarak da yaklaşamayacak takımlara karşı oyununa bakın. Ya Kaan Ayhan gibi bir oyuncu böyle iki tane sarı kart nasıl alır ya? Bu kadar önemli bir oyuncumuz milli takım forması giyiyor. Almanya'da yıllarca forma giymiş, yıllardır Galatasaray'da oynayan bir oyuncu. Geçen sene gene Prag maçı, yine bugün AZ Alkmaar maçı. AZ Alkmaarlı oyuncular maçtan sonra daha fazla fark atabilirdik. Niye yapamadık? Takım oyunuyla karşımızda iyi duramayan bir takım vardı diyorlar. AZ Alkmaar'la Galatasaray Fenerbahçe'nin oynadığı dönemde AZ Alkmaar'ın bir sürü eksiği vardı. Şimdi daha da bu eksikleri olmayan bir takım. Bu eksiklerini de telafi etmiş bir takımdan bahsediyoruz. Galatasaray'ın bu kadar para harcayıp böyle oynamaya, böyle hezimet almaya hakkı yok diye düşünüyorum. Savunma güvenliği hiç olmayan, hiç üretemeyen, pozisyona giremeyen, oyuncularının adına hiç yakışmayan, teknik direktörünün bugüne kadar kazandığı başarılara hiç yakışmayan bir Galatasaray görüntüsü var. Bayern Münih, Tottenham ve Manchester United maçları. Son 1,5 yılda oynanan iyi maçlar. Ama bu karşılaşmalardan büyük takımlar açık oynandığı zaman, birazcık daha pas futbolu oynandığı zaman Galatasaray oynayabiliyor. Ne zaman ki işin içerisine dinamizm giriyor, ne zaman ki hızlı hücum giriyor, Galatasaray'ın buna hiçbir çözümü yok. Yani 8-10 kere sahanın içerisinde dizilişi değişen bir Galatasaray olabilir mi? Barış sol beke geliyor, Berkan geliyor, Berkan çıkıyor, Jelert geliyor. Bu kadar verilen paralar yazık günah değil mi ya? Jakobs nerede? Jelert sol tarafta oynuyor. Bu kadar sol tarafta eksiği olan bir takım. Yani Jelert'i oynatacak kadar, Berkan'ı devamlı oynatacak kadar sol tarafa bu zamana kadar bir takviye yapmaz mı? Eren Elmalı geldi. Gelsin. Bu zamana kadar bu takviye niye yapılamadı? Ücreti fazla oyuncuların. Yerli oyuncu yok. Ya böyle düşünülmemeli diye düşünüyorum. Veyahut da yedekteki oyuncular daha fazla oynatılamaz mıydı? Fenerbahçe'de Yusuf örneğinde olduğu gibi belki de. Veya Oğuz Aydın'a bakıyorsunuz. Daha iyi bir yerli alternatif oldu oynayarak. Levent Mercan oynuyor. Galatasaray böyle birkaç tane daha yerli oyuncu kadrosuna katamaz mıydı? Veya olanları pekiştiremez miydi birazcık daha oynatarak? Bakın Cuesta alınıyor. Metehan Baltacı son dakikalarda girdi. Zaman zaman oynamıştı bu sezon. Son 1-2 ayda yok ortada. Bence Nelson gitse de Cuesta gelse de Galatasaray'ın zaten bir stoper ihtiyacı varmış. Sadece Carlos Cuesta ile olacak bir şey değil ki bu. 3 tane stoperi var. Metehan'ı da sanki hoca çok saymıyor gibi artık. Yani ben kesinlikle Ziyech ve Zaha'nın gitmesine bir şey söylemiyorum. Zaten çok fazla verim alamayan ve çok ciddi paralar harcanmış, çok ciddi maaş bütçeleri olan, bonservis kadar maaş bütçesi olan oyunculardı. Bakıyoruz AZ Alkmaar'ın oyuncularına, ya Galatasaray altyapısından böyle oyuncu çıkmıyor mu? Ya da Bir iki tane daha yerli oyuncu transferi yapılamaz mı Galatasaray açısından? Bunlar çok eleştirilecek şeyler. İkinci maçında ben Galatasaray gole ihtiyacı olduğu için AZ Alkmaar'ın orada da avantajlı olduğunu düşünüyorum. Galatasaray için Avrupa sanki burada bitti gibi. Ama şu fikstürden sonra şu takım kalitesiyle de Galatasaray'ın playoff turunda elenmesi büyük sürpriz bana kalırsa. Ama görüyorsunuz işte Hollanda futbolu, Türkiye futbolu arası fark bu. Boşa verilen paralar, boşa yapılan transferler, bir tarafta da gençlerin birlikte oynadığı, birlikte hücum ettiği bir takım. Yanlış bölge seçimleri, oyuncuların devamlı yerinin değiştirilmesi, yedekte alternatif kalınmaması, yanlış zamanda Avrupa'ya verilen listeler. Eren Elmalı transferiyle ilgili de ufak bir şey eleştirmek istiyorum. Eren Elmalı'nın o geldikten sonra topun çizgiyi geçtiği pozisyonla ilgili yaptığı paylaşım nasıl bir şey? Yani o çekilmiş ve böyle servis edilmiş. Yani bilmiyorum. Bana birazcık Trabzonspor'a saygısızlık gibi geldi. Siz neler düşünüyorsunuz? Keşke böyle anons edilmese. Sonuçta bir pazarlık süreci geçmiş. Ya o top çizgiyi geçti veya geçmedi. O iş orada kaldı artık. Geldiğiniz takım da sizi oraya getiren bir takım. Sizi Eren Elmalı yapan. Eren'in de belki bunu kabul etmesi çok hoş olmadı. Bana göre doğru değildi diye düşünüyorum. Galatasaray'ın işi zor. Yeni transferleriyle belki ligde cezalı olmayan oyunculara daha iyi bir kadroyla oynar. Ama oyunu geri giden, dinamizmi geri giden, fizik kalitesi geri giden bir Galatasaray var. Bu kadar önde oynamak isteyen, bu kadar pres yapmak isteyen, bu kadar baskı yapmak isteyen Galatasaray geçen sene de aynı dönemde düşmüştü. Yine aynı dönemde düştü ve üçlü savunma, üçlü oynama konusunda bu kadar fazla pratiği olmayan bir Galatasaray'ın bunu da denemesi, Mourinho bile bunu oturtmakta çok zorlandı, ısrar etti. Okan Hoca sadece birkaç maç ve onu da Icardi ile oynadı. Ve ona uygun da oyuncuları var mı tartışılır. Ona uygun da oyuncuları var mı tartışılır. Yani Morata ile Barış'ı yan yana koymak, hani neden sistem çok oturmuş olur, o zaman o oyuncuyu oraya atarsınız sistem ilerlesin diye. Ama bu sistem Icardi ve Osimhen oynasın diye oluşturulmuş bir sistemdi. Demek ki oyuncuya göre oluşturduğunuz bir sistemdi. Dönüyorsunuz, oyuncu değişince iki oyuncu birden de Osimhen de yok, Icardi yok. Bambaşka bir ikiliyle bunu yapmaya çalışıyorsunuz. Davinson Sanchez'le oynayabiliyorsunuz belki bunu. Ama Davinson Sanchez yokken nasıl oynayacaksınız? Abdülkerim, Kaan, Cuesta yapın. Abdülkerim'i mi sol stopere koyuyorsunuz? Cuesta'yı mı koyuyorsunuz? Bunlar da olabilir. Dörtlü savunma yapın. İleriyi ikileyin. Dörtlü savunma yapın. Barış'ı kanata atın. İçeriye zaman zaman Kerem Aktürkoğlu'nun girdiği gibi girsin. Bütün bu seçenekler varken, AZ Alkmaar'da bu kadar belliyken bu hezimet Okan Hoca'ya yazar diye düşünüyorum. Ama buradan çıkartacak da Okan Buruk. Çaykur Rizespor maçına kadar az bir zamanı var Galatasaray'ın. Fakat geçen sene de burada elenerek Prag'a, arkasından Fatih Karagümrük'e de elenmişti Galatasaray. Bu dönemlerde bir bocalama yaşıyor. Okan Hoca da zaten en kötü dönemimizde bir daha böyle oynayacağımızı düşünmüyorum dedi. Ama bence bu kadroyu tekrar birbirine adapte edip Okan Hoca'nın o sezon başında en son Kasım ayının sonunda oynadığı futbola ikna etmesi veya bunu yapabilmesi çok kolay olmayacak. Mertens'in yaşı ilerledi. Orta sahada Torreira'nın o kadar sanki dinamizmi yok. Ha bir de şimdi normalde belki eleştirilmez. Güzel görüntüler takımdaşlık için. Oyuncular çok çalışıyorlar, çok yoruluyorlar denebilir. Ama hafta içerisinde bu karşılaşmadan 3 gün önce seyahate gideceksiniz. Bir doğum günü geç saatlere kadar süren, bütün oyuncuların yer aldığı. Belki yorulmadı oyuncular ama görüntü olarak taraftarın çok hoşuna gitmez. Görüntü olarak basın bunu eleştirebilir. Birazcık sanki daha da disiplin arıyor mu Galatasaray diye sordurtuyor insana böyle mağlubiyetler alınınca. Okan Hoca oyuncuları çok iyi yönetti. Hiç büyük egoları iyi yönetti. Bu çok büyük bir iş. Ama işte ligin bazen böyle kilit dönemlerinde belki daha büyük bir konsantrasyon, sevgi ve konsantrasyon vermek lazım. Galatasaray'da biraz daha ben sahada skor kötü gidince vazgeçmişlik gördüm. Biraz bunu Avrupa Kupası'ndaki Ajax maçında da gördüm. Böyle erken bırakan, bir anda kopan, mücadele etmeyen, 2-1'i savunmayan, 3-1'i savunmayan, sert durmayan bir Galatasaray vardı Alkmaar maçında. Bence 4-1'den belki olabilecek daha ağır bir skordan daha kötüsü bu görüntü. Bu görüntü niye oluşuyor? Bu görüntüyü bence Galatasaray sorgulamalı diye düşünüyorum. Ama ister istemez o doğum gününde konuşulacak bu mağlubiyetin arkasından. Görüşlerinizi bekliyorum. Abone olmanızı istiyorum. Bana katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.